Bugün annemin isteği üzerine mayalı yumuşacık bir poğaça yapacağız. 1 su bardağı ılık sütüm var. Cezvede ısıttım. Benimki biraz fazla ısınmış olabilir. Ilık olacak yani. Sonra 1 yemek kaşığı şekerim var. Sonra mayamı alıyorum. Marka fark etmez. Bir küçük paket maya. Ben bunları karıştıracağım güzelce. 15 dakika kapağını kapatacağım ya da üzerini streçleyebilirsiniz. Bekleteceğim. 15 dakika bekleyecek. Sonra diğer malzemelerimi yapacağım. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerimi karıştırmaya. Bir su bardağı yoğurdumu alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağını döküyorum. Bir tatlı kaşığı alamadım. Şöyle biraz şey yapayım. Böyle bir tatlı kaşığı tuz. Yumurta beyazlarımı döküyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bunu böyle güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra diğer mayalı harcımızın içerisine bu karışımımızı ekleyeceğiz. Evet, 15 dakika bekledik. Böyle oldu. Şimdi bu harcımızı bunun içerisine koyacağız. Sonra güzelce bir karıştıralım. Bayağı güzel mayalandı harcımız. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. 5-5,5 su bardağı un kullanacağız ama yavaş yavaş ilave edip kıvamına bakacağız yani. Değişebilir çünkü un miktarı. Harcımı daha büyük bir kaba aldım. 2 su bardağı su ekledim. Hatta 3. su bardağımı da ekleyeceğim üzerine. Kaşık yardımıyla karıştıracağım. Direkt. Karıştıralım su bardağı unumuzu hamurumuzla.
Bu çok güzel bir poğaça oluyor. Mayalı bir poğaça, yumuşacık. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. İçerisine ister zeytin koyarsınız, ister peynir, ister sade. Annem peynirli istediği için peynirli yapacağım. Hamurum şöyle göstereyim. Henüz daha cıvık. 3 su bardağı koymuştum. Bu 5 tane alır rahat. 4'ü koyacağım şimdi. Şöyle 4'ü de koyalım. Yavaş yavaş katı olmaya başlıyor. Ben elime yapışmasın diye cıvıkken genelde kaşıkla karıştırıyorum. Ne zaman toparlanmaya başlıyor o zaman elle yoğurmaya geçiyorum. Şöyle oldu hamurum. Yine birazcık, yani 5. Su bardağı unu ister. Siz isterseniz yarım ölçüde yapabilirsiniz bu poğaça hamurunu. Tarifi yazacağım altına, ölçü malzemelerinin miktarlarını. Yarıya indirip de yapabilirsiniz. Ben ilk yaptığımda yarısını yapmıştım. Evet, 5. su bardağı unumu ekledim. Şimdi yoğurup size 5. su bardakta nasıl kıvamını göstereceğim. Evet, en son 5. su bardağı unumu koyacaktım. Koydum ama 1,5 daha koydum. Yani 5,5 su bardağı un kullanmış oldum. Şöyle kıvamını göstereyim size. Çok güzel pofuduk bir hamur oldu. Şimdi şu kabımı alacağım. Üstünü kapatacağım. Yani en az 1 saat, en fazla 2 saatte bekletirseniz daha güzel olur bence. 1-2 saat mayalandıracağım. Şöyle alalım hamurumuzu. Şöyle üstünü kapatarak mayalandırmaya bırakıyoruz. 1-2 saat sonra görüşürüz. Size şöyle 1 saat sonra mayalanmış hamurumu göstereyim. Bayağı kabardı, güzel oldu. Şimdi içerisine peynirli yapacağım. Bir de sade yapacağım. Şekil verdikten sonra pişireceğiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şekil verdikten sonra size göstereceğim.
Şöyle göstereyim size. İçerisine peynir harcımdan koyuyorum. Sonra yuvarlayıp tepsime diziyorum. Evet, poğaçalarıma şeklimi verdim. Hatta hamurum arttı. Bunu da ikinci tepsi olarak pişireceğim. Şimdi poğaçalarımıza yumurta sarılarımızı sürüyoruz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. İsterseniz üzerine çörek otu, susam serpebilirsiniz. Ben yumurta sarılarımı sürdükten sonra üzerine serpeceğim. Evet, poğaçalarımız hazır. 180 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz. 180 derecede pişiyor. Fırından fırına göre pişme süresi değişebilir. Ben kendim pişirdiğim dakikayı bilgiler kısmında paylaşacağım. Evet, poğaçalarımın son görünüşü böyle. Çok güzel oldular. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.